Evet, sanırım efsane seslendirme sanatçıları geri döndü. Bakın şimdi. Dijital Sirk izliyordum. Daha doğrusu inanılmaz Dijital Sirk izliyordum işte. Ve Able karakterini tahmin edeyim kim canlan pardon seslendiriyor.
Saklama. Çingır'la aranızda ne oldu?
Yakında öğrenirsiniz.
Bu o beyler. O bu o. İlham Erdoğan. İlham Erdoğan'ı tanıyanınız vardır illaki. Örümcek Adam'ı seslendirdi. İşte Ninja Kaplumbağalar'da Leonardo'yu. Hatta şunu da göstereyim. Bakın şimdi. Orion Records'un Helluva Boss e, ikinci sezon on birinci bölüm dublajında tahmin edin Satan'ı kim canlandırıyor?
Ne yapıyorsun?
Bu o millet. Bu o. <laughs> Evet. Ee, Tarkan Koç. Hani Transformers Animated'da, Cybertron'da, ne bileyim Prime'da da hatta kendisi Optimus Prime'ı canlandırdı. Hatta Transformers Armada dublajında Demolisher'ı canlandırdı. Hatta <laughs> ne bileyim tam hatırlamıyorum. Birçok karakteri o seslendirdi. Yani adını daha sayamadığımız birçok karakterleri o seslendirdi. Ee, şimdi bu demek oluyor ki e, Tarkan Koç'la İlham Erdoğan geri mi dönüyor? Cidden şok oldum.